Trafik cezası, trafik cezası. Trafik cezası bence çok önemli. Ee, hemen onu anlatayım sizlere. İngiltere'de, Finlandiya'da ve İsviçre'de bu yöntem varmış. Hayırdır diyeceksiniz. Yine, yine trafik cezalarına e, artış mı geliyor? Hayır. Zaten olabilir de önümüzdeki günlerde ama şu anda öyle bir şey yok. Şu şekilde bir değişim içerisinde gidilecek iddia o yönde ki bunu yazan da Star gazetesi. İktidara yakın bir gazete. E, araçların e, gelir ve araca göre trafik cezası uygulanacakmış. Gelire ve aracın değerine göre. Yani somut bir örnek anlatayım ben sizlere. Arabayla gidiyorum ben. İşte benim tane arabam var, Opel. Tamam, onunla gidiyorum ben. Kullanıyorum. Kırmızı ışıkta geçtim. Tamam, kırmızı ışıkta geçtim. Cezası bin lira. Şimdi aynı kırmızı ışıkta bir de böyle Mercedes'le veya B M W ile geçen bir arkadaş diyelim. O da bin lira ödüyor, ben de bin lira ödüyorum. Veya bir de şöyle düşün, üçüncü bir araç, ne bileyim işte Doğan'la, Doğan marka otomobille e, geçmiş kırmızı ışıkta, o da bin lira. İşte burada diyor bir e, cezanın ödenmesinde bir gelir adaletsizliği var. Hatta yazdım. Da, zenginle dar gelirli arasında ceza eşitsizliği var. Ülkede sanki gelir eşitliği var da <laughs> şimdi biz ceza eşitliğini sağlayacağız. İşte bu da işin turpu oluyor. Yani tamam mı? Yani işin e, mutluluk veren tarafı bu. Bir parmak bal derler ya, o. Burada işte fakir fukarayı bir kez daha koruyalım. Bak biz size de sahip çıkıyoruz diye. Ama arkadaş büyük resmi kaybetme. Tamam mı? Yüzde on gelirin büyük kısmına sahip. Yüzde yetmişe sahip. Bunu unutma. Yüzde on, yüzde yetmişe sahip. Yüzde doksan, yüzde otuzu tüketiyoruz. Tamam abi. Şimdi burada e, şöyle bir şey olacak herhalde. O e, Mercedes'i olan arkadaş, işte Mercedes bugün üç milyon, dört milyon, o cezayı en yüksekten ödeyecek. Ben orta segmentte işte bir iki yüz, bir üç yüzlük bir araba. O işte ben e, işte bin lira, o bin lira ödeyecekse ben sekiz yüz lira ödeyeceğim. Doğan'la geçen arkadaş da e, kırmızı işte o da beş yüz lira ödeyecek. Bu da ceza eşitsizliğini bu şekilde ortadan kaldıracaklarmış. Hayır. Bence bunları unutturmak için yine e, alt gelirli, fakir fukara kesimine en azından e, yaranabilmek için oy almak yapılan yine bir e, siyasi kurnazlık olarak görüyorum ben bunu. Kimse üstüne alınmasın, kimse gücenmesin. Gücenirseniz de gücenin, ne yapayım yani? Babamın oğlu kızı değilsiniz. Çünkü çünkü memlekette geliri olan güçlü. Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Peki birader, e, Ahmetciğim öyle diyorsun da geliri olan güçlü de peki o gerçekten e, zengine kesebilecekler mi ceza? Ben çok merak ediyorum. Zengini koruyan bir sistemden bahsediyoruz. E, o da işte onu diyorum. Emniyet müdürünü arıyor, polisi sürdürüyor, onu yaptırıyor. Yani gelir adaletsizliği var. Gelir adaletsizliğinin olduğu yerde güçlünün adaleti uygulanıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diye. Ben mesela öyle bir şey demedim, demem de şimdiye kadar. Cezam neyse öderim. Gariban da demez. Onun kimi tanıyacak ki o zaten. Ben de tanımıyorum. Hiç kimseye de aramam zaten. Öyle bir hatam varsa. Neden arayayım ki? Ama sen benim kim olduğumu biliyor musun? Babam kim biliyor musun? Bilmem ne. Zengini koruyan bir sistem var zaten.
Yani Türkiye'de zengini koruyan bir sistem var. Bu nasıl işleyecek bu sistem bilmiyorum ama bu bunun kokusu çıktığına göre herhalde olur diye düşünüyorum. Ee, burada tabii Star gazetesi bunu yazdı etti. Star yazdığına göre mutlaka bunun da bir herhalde ön çalışması yapılıyor. Şimdiden bir zemin yok diyorlar yani acaba ne yapılır ne edilir diye. Turistler niye ülkemize gelsin? Avrupa'da daha ucuz ülkeler var demiş. Çadır siteleri kurulsun demiş. Ee, e, ondan sonra şöyle bir bakıyorum. Sivil itaatsizlik bir yerden sonra tekrar çöker demiş. Ha, ama gerçi sivil itaatsizlik demeyeyim ama muhalefetin gerçekten sorunlu kesimleri, dertli kesimleri organize etmesi gerekiyor. Mitingler yapması gerekiyor ama onun da sahneye çıkacak veya e, miting yapacak yüzü yok ki. O da yuhlanabilir yani. <laughs> Hükümet yuhlanırken o da yuhlanabilir. Yani öyle de bir durumdan bahsediyoruz. Kurallar herkese aynı şekilde uygulanmalı. Tabii hükümet de fırsattan istifade, çünkü halkın içerisine karışabilecek bir muhalefet yok. O da fırsattan istifade, ona da zam yapalım, buna da zam yapalım, öyle de zam yapalım, böyle de zam yapalım. Maalesef durumumuz bu. Sağdan kureşe, soldan kureşe, o kureşeleri habire yiyoruz. Anketimiz gelirinizle ilgili, aylık geliriniz ne kadar diye bir soru sordum. Birazdan Twitter'da da paylaşacağım ne kadar olduğunu. Ee, ve e, ardından da lütfen bizi izlemeye, beğenmeye de yayını devam ediniz diyelim.